Play. What are you doing?
Dostlar selam, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Barış. Solo Leveling Arise serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dostlarım, bugün free to play olarak Battlefield of Trials'ta Floor 38'i nasıl clearlarız ondan bahsedeceğim. Kendimce trickleri nelerdir, hangi comp daha uygun, hangi skill'lerle daha iyi tamamlarsınız, dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz üzere ben burayı clearladım dostlarım. Sebebi de dün attığım Kargalgan videosunun altına bir tane Kanzim yorum atmış. Demiş kanka hani içerikler falan iyi hoş da fight'a geçtiğin zaman mikrofonun sesini kapatsan çok daha kaliteli bir içerik çıkar. Ben de teşekkür ettim ve dikkate alacağımı söyledim. Bu videoyu çekerken de denemek istedim dostlarım. Gerçekten daha clean, daha hem göze hem kulağa hoş gelen bir içerik çıkıyor. Bundan sonra da attığım videolarda gameplay kısmını ayrı kaydedip anlatım kısmıyla montajlayıp size daha kaliteli bir içerik sunmak istiyorum. Genel olarak attığınız işte gameplay adında olur, görüntü olarak olur ya da gördüğünüz bir hatadır ya da güzel bir şeydir. Bu tarz kanalı ileriye taşıyacak yorumlar benim için çok önemli. Dikkate de alıyorum zaten gördüğünüz üzere. O yüzden yine söylüyorum. Eksik gördüğünüz ya da iyi gördüğünüz herhangi bir şey varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın dostlarım. O kardeşimize de buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Ve videomuzun konusuna geçiyorum dostlarım. Burada benim kompum Alicia, Min ve Meilin şeklinde olacak. Main DPS'im benim Alicia. Ama sizinkisi Chao ise burada Chao'yu da kullanabilirsiniz. Ben Alicia'yı kullanıyorum çünkü verdiği Frozen Effect ve Shield'dan ötürü işime yarıyor burada. Oyun tarzım da bir tık ona göre yöneldi açıkçası. İki tane buffer kullanmak bence burada çok daha iyi. Min ve Meilin'den bahsediyorum. Uzun vadede çok daha fazla artısı var. Ama Min yerine ne bileyim Silvermane Bayek de alabilirsiniz. Yani o da size aynı critical bir buff verir eğer eksikliğiniz varsa vesaire. Shadow olarak dostlarım Blade kullanıyorum. Ben Blade'le oynarken bir tık daha konforlu hissediyorum. Benim oyun tarzıma daha çok yakışıyor açıkçası. Siz Igris de alabilirsiniz ya da Tusk da alabilirsiniz. O sizin bileceğiniz iş. Ben bu şekilde rahat ediyorum. Herkesin kendine ait bir oynayış tarzı var derken de Blessing Stone'lar ve skill'lerden bahsetmek istiyorum dostlarım. Eğer en başta küçük canavarları keserken zorlanıyorsanız ve critical hit rate'iniz yeterliyse bunun yerine buradan Wolf Assassin'i de alabilirsiniz.
Normal canavarlara %6 daha fazla damage atmanızı sağlar. Bunun yanına bir de The Commander Touch'ı eklersiniz. Oraya hızlı geçebilirsiniz. Lakin şöyle bir şey var. Undead'e geldiğiniz zaman, yani diyelim 5 saniye 10 saniye daha erken geldiniz. The Commander Touch skill efekt olarak uzun süren bir efekte sahip ve Undead pek yerinde duran bir boss değil. Hasar anlamında da çok büyük bir hasarı yok The Commander Touch'ın. O yüzden boss fight'ında bir tık size geriye atabilir bu. Bunu göz önünde bulundurarak bunu deneyin derim. Eğer HP konusunda bir sıkıntı çekiyorsanız, canınız çok düşüyor, korkuyorsanız sürekli öleceğim edeceğim ya da ölüp sürekli tekrar tekrar deneyip sinir oluyorsanız da önereceğim Blessing Stone Chains of Blood'dır dostlarım. Çünkü size %12'lik bir atak damage increase veriyor ve aldığınız atak buff'ı kadar da aldığınız hasarı düşürüyor. Yani %12'de aldığınız hasar azalıyor. Eğer HP problemi çekiyorsanız da kesinlikle önerin derim. Ya da az canda oynuyorsanız bunu. Yani canınız sürekli %50'nin %40'ın altındaysa da alın oynayın derim. Benim kullanacağım Blessing Stone'lar bu şekilde olacak dostlarım. Ben Boss Slayer, Sharp Perception ve Bloodlust'la Dagger kullanıyorum. Benim oyun tarzıma daha iyi gidiyor açıkçası. Skill olarak da dostlarım, oyun zaten bedava Rune Chest vermişti. Oradan eğer almadıysanız Crosshairs'ı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü Heroic, yani Crosshairs'ın Heroic'i normal, yani boss'a ve elit canavarlara %75'lik bir hasar artışı, yani daha fazla vurmanızı sağlıyor ve gerçekten inanılmaz güzel bir skill. Eğer arada kaldıysanız hangi skill'i alacağım vesaire diye kesinlikle öneriyorum. Crosshairs'ı alabilirsiniz. Onun dışında bunu da kullanabilirsiniz dostlarım aslında. Bu da %60'lık bir fazladan hasar veriyor size bosslara ve elit canavarlara karşı. Bu yoksa Death Dance'ın bu Dark elementini kullanabilirsiniz. Bu da 45'lik, %45'lik bir bosslara ve elit canavarlara artış sağlıyor. The Commander Touch dediğim gibi eğer weaponlarınız 100 level ve advanced ise okey, sıkıntı yok, kullanabilirsiniz ama efekt cooldown'u çok yüksek. Yani inanılmaz bekliyor. O yüzden bir tık kumar. Ama ben oynarım diyorsanız kullanabilirsiniz. The Commander Touch alıp yanına Death Dance'dan Earth Shock'u da çekebilirsiniz. Çünkü Death Dance bildiğiniz gibi ya da düz Dark'ı da çekebilirsiniz. Death Dance her kullanıldığında %10 saniyelik bir The Commander Touch'ın cooldown'unu azaltıyor. Şurada gördüğünüz üzere.
Ama benim önereceğim yani ilk baş bu. Bu yoksa budur. Sonra Death Dance'dir. Ben Multi Shadow Strike kullanacağım burada. Bu benim Legendary olarak tek ürünüm. Neden kullandığımı da açıklayayım dostlarım size. Şurada okuyacağınız üzere skill aktive olduğunda %20'lik bir defans düşürüyor ve bu 30 saniyeliğine. Ve 5 kereye kadar stacklenebiliyor. Yani full stack yapabildiğinizde %100'lük bir defans ignorlaması ortaya çıkıyor. Bu da atacağınız hasarı %100'e çıkarıyor zaten. En başta o küçük canavarları keserken size çok bir artı sağlamıyor ama Undead fight'ına, boss fight'ına geldiğinizde size ekstra kolaylık sağlıyor. O yüzden benim bugün kullanacağım skill Crosshairs ve Multi Shadow Strike olacaktır. Bu şekilde. Kısaca artifaktlardan da bahsedeyim dostlarım. Sanjimu'da 8 set Burning Curse, Alisha'da 8 set Burning Curse, Min'de 4 set Destroyer, 4 set Quest Ending Connection, Meilin'de de 8 set Burning Blessing var. Lafı daha fazla uzatmadan gameplay'e geçelim dostlarım.
さてと、行ってみますか。経験値が稼げそうだな。そこだ。
最強ヒーラー登場。
君主の断罪。
凍らせてあげる。
粉々にしてやる。逃がすか。
捕まえて。
最強ヒーラー登場。
散れ。あいつは俺がやる。こっちの番だ。砕けろ。君主の断罪。
凍らせてあげる。
遊びはここまでだ。丸見えだ。
捕まえて。
つまらない相手だな。消えろ。
最強ヒーラー登場。
粉々にしてやる。このまま終わるわけには。こっちの番だ。君主の断罪。
凍らせてあげる。捕まえて。
丸見えだ。砕けろ。死ね。はあ。死ね。こっちの番だ。
捕まえて。
遊びはここまでだ。君主の
最強ヒーラー登場。
これで丸見えだ。つまらない相手だな。消えろ。バラバラにしてやる。こっちの番だ。
凍らせてあげる。
砕けろ。粉々にしてやる。
最強ヒーラー登場。
君主の断罪。バラバラ切り刻んでやる。この程度。
Ve Floor 38'i de clearladık dostlarım. Ufaktan videonun sonuna gelelim artık. Bu dakikaya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım video işinize yarar. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanala abone misiniz değil misiniz bir kontrol etmeyi unutmayın dostlarım. İstediğiniz içerikleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepsini tek tek okuyorum. Elimden geldiğince de cevaplıyorum. Shorts videoları atmaya başladım. Dostlar isterseniz kanalda onlara da bir göz atabilirsiniz. Solo Leveling ile ilgili atıyorum şu anlık ama ileride farklı animelerle ilgili de atabilirim. Kendinize iyi bakın. Gününüz çok güzel geçsin. Görüşmek üzere. Bay bay.